Mezarlık neresi? Öldürülen sevdiklerinizin defnedildiği yer mi? Yoksa katillerin vicdanlarını gömdüğü yer mi?
Son çırpınış, son yalvarış, bu son elveda. Her şey son bulacak, dokunacağız yalnızlığa ve hepimiz savrulacağız gerçeğin acı kokusuyla. Gün geçtikçe bugünler arkamızda kalacak. Bir bakacağız ki zavallı çocuğun gözyaşları gibi akmışız sonsuzluğa. Son çırpınış, son yalvarış, bu son elveda. Her şey son bulacak, dokunacağız yalnızlığa ve hepimiz.